Ben bir numarayla girdim Saddam'ın sarayına. İçeride görüşmeler varken içeriye de girdim. Ee, Saddam'la Turgut Özal'ın da fotoğraflarını çektim. Sadece o tarihte çalıştığım gazetede yayınlandı. Dışarı çıktıktan sonra az önce gördüğünüz bu koltuk çok hoşuma gitti. Böyle siyah beyaz da gözükmüyor ama işlemeli falan harika. Turgut Özal'ın özel kalem müdürü Tevfik Ertürk vardı. Dedim ki, ya, yaşı e, epeyce vardı. Dedim ki Tevfik abi, genelde ben kimseye abi demem hayatta ama ona dedim. Tevfik abi benim resmimi bir çeker misin? Oturdum, bu resim, makineyi verdim, o çekti benim resmimi. Sonra dedi ki Tevfik Bey, ya çok güzelmiş Hulki dedi, sen de benim resmimi çeker misin? O da aynı yere otur, oturdu, ben de onun resmini çektim. Az sonra birisi geldi benim sağ bileğime yapıştı. Bir polis, sivil polis, Iraklı. O fotoğrafları vereceksin dedi. Veremem dedim. E, Turgut Özal'la sizin devlet başkanının fotoğrafı var, gazeteciyim. Buraya nasıl girdin, niye girdin diye soran yok tabii. Düşünün. Gözü kara gazetecilik. Niye istiyorsunuz dedim. O otur, içeride çektiğin fotoğraflara bir şey demiyoruz. Bu oturduğun koltuğa Saddam'dan başka kimse oturamaz. Bu onun halka hitap ettiği görüntülerin çekildiği yerdir. O zaman dijital fotoğraf yok ya, makaralı filmler var. Orayı keseceğiz, geri kalanını sana vereceğiz dediler. Beni bir arabaya attılar, otele gönderdiler. Ben tabii o sırada itiş kakış oldu bizim korumalarla, Iraklı korumalar arasında. Ama fotoğrafı kaptırdık. Ben söylüyorum, skandal olur, gazeteciye karşı bu yapılmaz falan, dinlemediler. Neyse. Yarım saat sonra otele benim bileğime yapışan, onların polisi hangi rütbedeyse artık sivil, geldi. O film makarasını, bobinini açmadık, buyurun dedi, verdi. Yani kesmemişler. İşte o sayede bunları yayınladık biz. Şimdi hem bu bir hoşluk kalsın, ana olsun diye anlatıyorum. Savaş dediğimiz zaman neresi nasıl bombalanıyor? O, oraları yerinde vaktiyle gördük, gittik. Başka anılarımız da var. Bir başka zaman.